Merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Ee, bu dersimizde sizlerle değişkenleri göreceğiz P H P'de. Ee, şöyle biz Xamp'ımızın içinde ne demiştik? P H P dersleri klasörümüzün altında bir ders üç diye klasör daha oluşturalım. Ders üç diyelim buna. Ve Dreamweaver'ımıza tekrar dönelim. Ee, şuradan Yenile, yenileyelim öncelikle. Ders üçümüzün altına index nokta P H P diye bir dosya oluşturuyoruz. Bunları silelim. P H P taglarımızı açalım. Ee, değişken nasıl oluş-, oluşturulur? Bunu görelim öncelikle. Ee, değişkenler dolar işaretiyle başlar ve değişken adı girilir. Mesela meyveler diyelim mi demeyelim. Ee, diyelim ki metin eşittir. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Her türlü çıkışı var. Biz böyle yapalım. Daha kolay bir yöntem. Ee, diyelim ki lorem ya da boş ver, onu geçelim. Şöyle bir metin girdik. Ee, bir önceki dersimizde biz, e, metin yazdırma komutlarını görmüştük. Echo, print. Biz bunlardan echo'yu kullanalım hemen. Echo metin diyelim. Ve sayfamızı görüntülediğimizde şu kısım gelecektir bize. Bakın ekrana çıktısını verdi. Ee, biz şimdi şuraya metin iki deseydik <clears throat> ve e, ya da nasıl yapalım? Metin iki diyelim şuraya. Orhan Bahar iki diyelim. Şöyle diyeceğiz. Metin diyeceğiz. Orhan Bahar iki diyelim. Ee, bize burada hangi çıktıyı verecektir arkadaşlar sizce? Bakın P H P'nin çalışma mantığı şudur. Bunu okudu.
Şuradan iki satır aşağı indi ve bunu okudu. Ee, en son bize ne okuduysa burada yazdır. Ee, bu kadar basit bir mantığı vardır. Ee, biz burada kullanırken en sonda zaten böyle bir şey kullanılmaz. Akıl var, <laughs> mantık var diye düşünüyorum da yani anlatmak gerekiyor bu tür şeyleri de. Değişkenleri nerede kullanabiliriz derseniz mesela MySQL'den veri çekerken e, değişken aktarabilirsiniz. Ondan sonra şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela <clears throat> site başlığı veya site mailleri vesaire e, ya da inputların içeriğini çekmek için, ekrana yazdırmak için her türlü şeyde değişkenlerimizi kullanabiliriz. Ee, bu dersimizde öğreneceklerimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.